Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler. Hayırlı haftalar. Arkadaşlar ekmeğinize bakın. İşinize gücünüze bakın. Başkalarının ekmeğiyle oynamayın. Üç günlük dünya değmez. Kim neyi kime yapmış, kaça satmış, neyi yapmış kimse ilgilendirmez. Allah doğrunun yanında olsun. Herkes herkesi görüyor. Hiç gerek yok bazı şeylere. Yakışmıyor arkadaşlar. Bir telefon kadar yakınsınız. Arayın, derdinizi anlatın. Böyle şeyler ayıptır. Bir makinenin daha sonuna geldik. Elazığ hayırlı olsun. Burak kardeşimizin. Elazığ'a hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.